Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Bursa hava sıcaklıklarına göz atacağız. Öncelikle sizler için emek veriyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Meteorolojik olarak yağışlar geliyor mu Bursa'da? Onları inceleyeceğiz. Öncelikle sıcaklık olarak başlıyoruz. Sıcaklık dereceleri Kirazlı 24 derece, Kestel 26 derece, İnegöl 28, Yenice 23, Keles 24, Orhaneli 27, Domaniç 24, Yenişehir 29, Bilecik 26, Karabalçık 31 dereceleri görüyoruz. Biraz yakınlaşıyoruz. Atlas 26, Kadriye 25, Başköy 26, Çınarcık 27, Süleymaniye 24, Yiğitali 25, Osman Gazi 26, Yıldırım 27, Kestel 27, Gürsu 27 derece. Yağış oranlarına bakıyoruz. Yağış olarak %0'ları görüyoruz. Yani hiç yağış gözükmüyor. Bulut oranlarına bakıyoruz. Yıldırım 0, Osman Gazi 0. Yani bulut olarak da %0'ları görüyoruz. Karaislah 20, Çaybaşı 10, Bağlı 10, Akpınar 0, bu taraflarda da %0'lar. Göze'de 10, Kestel 0, Gürsu 0, İnegöl 0, Kirazlı 0, Yenice 0, Keles 0, Orhaneli 0, Büyükorhan 0, Mustafa Kemal Paşa 0, %0'ları görüyoruz. Rüzgar hızına bakıyoruz. İnegöl 4 km saat, Yenice 5 km saat, Kestel 7, Karabalçık 8, Yenişehir 3, Bilecik 7, Pazaryeri 9, Kurşunlu 9, Domaniç 14, Keles 4, Orhaneli 9, Büyükorhan 9, Mustafa Kemal Paşa 8 km saat. Biraz yaklaşıyoruz. Atlas 14, Kadriye 14, Başköy 13, Çınarcık 13, Eski Kızılelma 12, Bağlı 7, Gürsu 4, Soğuksu 3, Çavuş 5, İnegöl 4 km saat, Nilüfer 10 km saat. Nem oranlarına bakıyoruz. Bursa İnegöl %40, Nilüfer 40, Yıldırım 40, Kestel 40, Akıncılar 40, Karaislah 40. Genel anlamda zaten %40'ları şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Karıncalı %30. Bursa'da hava durumu genel anlamıyla bu şekildeydi. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.